Sayın Ağıralioğlu, buyurun.
Sayın Başkan, bu meclis açıldığı günden beri muhalefetin iktidara resimler göstererek siz eskiden P K K'lılarla ve FETÖ'cülerle beraberdiniz mukabelemize. İktidar da bize biz eskiden bunlarla bir ara oturduk ama siz halen oturuyorsunuz sistemlerine konu olacak cümleler kuruyoruz. Mevzu şu. Devlet icra makamıdır. İftira makamı değildir. Memlekette kimin FETÖ'cü olup olmadığını belirlemek, bununla ilgili adli bürokrasiyi çalıştırmak, FETÖ'cülerle irtibat ve iltisakı olanları cezalandırmak, hak edeni kodese, hak etmeyeni iade itibarla eski mevzisine götürmek borcu altında olan hükümetin devlet yönetmeyi miting meydanlarında ağlamak, zırlamak gibi takdim edecek olmasından çıldırıyoruz artık biz. Bu adam FETÖ'cüyse bizim parlamentoda siyasi irademizin, vizyonumuzun kendi hissesine düşürdüğü sorumluluğu taşımak için bizden aday olmayı göze almışsa, aday olana kadar gıkı çıkmayıp, aday olduktan sonra FETÖ'cüdür diye mecliste bağırmak nedir arkadaşlar ya?